Jin T V'den, El Emeği Göz Nuru'ndan merhaba değerli izleyenler. Bizler bu hafta Derik'teyiz, Haramiye köyündeyiz. Niye buradayız, niye buralara kadar geldik diye soracak olursanız eğer şöyle bir haber aldık. Bu köyün kadınları bir araya gelmişler ve kendilerine çok güzel bir terzi atölyesi kurmuşlar. Herkes emeğini, varını, yoğunu ortaya koyarak kendi elbiselerini dikiyor. Aynı zamanda evlerinin ekonomisine de katkı sağlıyorlar. Biz de onların evine misafir olacağız. Bakalım onlar bize neler anlatacaklar. Ve Neslihan ablayla ve Gülistan ablayla bir araya geldik. Sağ olsunlar, kabul ettiler bizi evlerine. Çok teşekkür ederiz sizlere efendim. <laughs> Şu arkamızda gördüğünüz elbiselerin mimarı onlar ama sadece onlar değil.
Hoş geldiniz.
Siz bizi burada üç kişi görüyorsunuz ama aslında biz burada çok daha kalabalığız. Kürtçesi Haramiye, Türkçesi Tepecik Köyü <laughs> kadınlarının e, elinden çıkan e, elbiseler bunlar. Şimdi birazcık sohbet edelim diyoruz. Öncelikle Neslihan abladan başlayalım. <laughs> E, abla biraz bize kendinden bahset. Neler yapıyorsun? Sürekli köyde misin? İşin gücün, gündelik yaşamından biraz böyle bahset bize.
Valla sürekli köydeyiz zaten. Çocuklarım küçüktür. Ee, bir ara dedik e, taşınacağız Kızıltepe'ye. Ee, olmadı.
Çocuklar okula gidiyor mu?
Evet, evet okula gidiyor. Burada e, ilkokulu okudular.
Hı hı.
Lise bir, bir oğlum Kızıltepe'de liseye gidiyor.
Hı hı.
Ee, baktık olmadı. Artık biz dedik elimizden geleni artık biz destek yapalım.
Hı hı.
Evet, dikişi evet.
Kendi gündelik yaşamınızı kendiniz idame ettirin değil mi?
Evet, evet, evet.
O Hı hı.
Ee, ben zaten önceden kursa gitmiştim.
Hı hı.
Evet, dikiş biliyordum. Makine aldık.
Hı hı.
Ee, köyde benden hariç iki üç kişi daha var. Ee, bir Gülistan işte bizim komşumuz.
Bir de e, inekleri besliyoruz bu arada.
<laughs> Peki e, bu e, elbise işi nereden çıktı?
<laughs> Değil mi? Evet.
Nereden aklınıza geldi? Yani e, burada inek beslerken, tarlayı biçerken bir anda mı ortaya çıktı?
Şi- ya yok şimdi tarladan gelir baktık olmadı.
Hı hı.
Ee, mazot pahalandı. Ee, gübre, tohum, evet her şey uçtu, baktık elimizde avucumuzda bir şey kalmadı.
Her şey uçtu. Hı hı hı.
Bu sefer dedik e, kadınlar artık <laughs> bir destek vuralım dedik.
Değil mi?
Evet.
Artık birazcık el atalım bu işe. Biz de bir şeyler yapıyoruz diye.
Ya evet yani ben bekarken Mersin'de oturuyorduk.
Hı.
Evet orada kursa gittim. E, dikiş öğrenmeyi öğrendim.
Hı hı.
Bu sefer evlendim amca e, çocuğuyla. <laughs> Sonra baktık e, olmadı. Gelir e, tarladan gelmiyor. E, Mazot pahalandı, e, tohum, e, hepsi ekim.
Hepsi uçtu gitti.
Evet bu sefer bu sefer dedik e, dikişe başlayalım.
Hı hı.
İşte ben benden hariç birkaç kişi daha var.
Hı hı.
Onlar da yapıyor yani.
Peki kendinize mi yapıyorsunuz yaptığınız elbiseleri yoksa e, dışarıya da satıyor musunuz?
Sa- Yok köyden dışarıya yani ben benim geldiler aslında. Başka köyde geldiler. E, mecbur bir iki saat oturuyorlardı. Bir ge- gidip bir geli gelseler olmuyordu. Bu sefer ben kendim yani ben dedim köyde köyden dışarıyı ben dikmiyorum. Yani sipariş üzerine olsa olur. Hani mesela desek bize on elbise, on beş elbise dikin gelip alacağız. O olabilirdi. E, şahsi geliyorlardı, öyle olmuyordu. E, bu sefer e, artık köydekiler geliyorlar.
Mesela bu çevre köyler var.
İşte
O çevre köylerden gelenler var mı? Hani biz buraya gelirken gördük birkaç tane.
var var var.
Hı hı.
Gelenler var. Kabul edenler var. Ben kabul etmiyorum.
<laughs> Sen <laughs> özel.
Evet.
<laughs> Bu köye özel.
Yok ondan dolayı değil. Şimdi e, geliyorlar, e, mecbur bitireceksin götüreceksin. Ondan dolayı ben e, başka işlerim de var. Çocuklarım küçük bu arada. E, inek de besliyoruz. Yemek yap, ekmek yap. Köydekiler, komşular mesela gelip biçiyorlar, dikiyoruz. Onlar mesela bir iki üç gün kalıyor, sonra gelip e, provasını yapıyorlar. O zaman yani bizim için de iyidir, onlar için de iyidir. E, boş vakitlerinde onlar gelip biçiyor, gidiyorlar. Ben de boş vakitlerimde dikiyorum.
Ay, çok güzel.
Evet, yani öyle öyle yapıyoruz.
Peki e, kaç yıldır evlisin abla?
yirmi yirmi bir, evet.
E şimdi sen yirmi bir yıldır evlisin. yirmi bir en az yirmi bir sene önce kursa gitmişsin. Nasıl hatırladın o öğrendiklerini?
Zaten şimdi dikiş de şey gibidir. Okumak gibidir. Ne kadar okusan o kadar bilgi oluyor. Dikiş de öyledir. Ne kadar diki, dikiyorsun dikesin geliyor.
Daha da üzerine ekliyorsun.
Evet, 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 evet.
Yaptıkça yapasın geliyor.
Yani, evet.
Yaptıkça yenileri çıkıyor değil mi?
Yani öyle, öyledir.
E, iyi güzel hatırlamışsın ama bak bu kadar güzel elbiseyi ortaya çıkarmak kolay değil yani.
Yani benim emeğim tek değildir.
Tabii ki.
Evet arkadaş da evet, e, <laughs>
Gülistan abla, oraya şimdi döneceğim. <laughs> Önce bir seninle sohbet edeyim dedim.
evet, evet.
Hı.
Başka yani kavurma da yapıyoruz bu arada.
Evet tabii.
Yani durmuyoruz. Köydeki kadınlar öyle.
Zaten öyle biz geldiğimizden beri maşallah fıldır fıldır herkes. Oradan oraya oradan oraya sağ olsunlar. Vallahi çok teşekkür ediyoruz herkese de bizi böyle güzel ağırladığınız için.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Gülistan ablaya geri döneyim. Ondan da e, <laughs> biraz da ondan da konuşalım edelim.
Bilgi al, bilgi alın.
E, bize kendinden bahseder misin?
Vallahi nasıl edeyim? Şimdi ben buradayım. Bu bu köyün kızıyım. Terziliği Neslihan'ın dediği gibi öyle öğrendim yani.
Burada doğdun, büyüdün.
Evet. Kendi köyüm. Zaten akrabamla evliyim. Halamın oğlu. İşte böyle. Dört çocuğum var küçük.
E, Allah bağışlasın.
Ben de on iki yıldır evliyim. Öyle terzici, terzicilik yapıyoruz. E, hayvan besliyoruz. Elimizden geldikçe yani katkımız olsun diye çalışıyoruz.
Peki e, Neslihan abla yapmaya başladığında ilk ne düşündün? Hemen ben de yapayım dedin mi yoksa biraz böyle geri çekindin mi?
Yok, ilkinde hani komşuyduk ya. Şimdi onun yanına gelen benim yanıma gelemez. Çünkü aynı mahalledeniz. Sonra ben bir arada buradan göç ettim. Şimdi orada evlendim.
Hı hı.
E dediğim gibi şimdi birkaç yıl oradaydım. Geldim Kızıltepe'ye yerleştim. Orada terziciliğe devam ettim. Kızken bazen yapıyordum kendi aileden. Yani öyle ücretli falan yoktu öyle bir şey. Şimdi evet.
Kendi çevrenize yapıyordunuz.
Öyle yapıyordum ama Kızıltepe'de böyle e, artık tamamen <laughs> kurs murs gibi bir şey kalmadı. Gelen giden getiriyordu artık.
Öyle mi? Hiç kursa gitti mi peki?
Evet. Kursum Neslihan oldu.
Alaylı. Öğrencin.
Evet, evet. Ee, evlenmeden önce geliyordu, ben ona biçiyordum, gidip evde dikiyordu.
Kendim dikiyordum yani.
Evet.
Hı hı.
Biçmeyi bilmiyordum.
Hı hı.
Çok da hevesliydim zaten. E şimdi o bir iki tane bana öğretti. Bunu böyle kes, ve yanımda kesti. Şimdi onun için e, artık ben de hevesimi gittikçe üstüne attım. E tabii müşteriler sayesinde daha bir bilgi alıyorsun.
Tabii ki.
Bir modeli aldın mı yerine hani üstüne daha bir bir şey eklemek istiyorsun.
Çünkü herkes aynı şeyi istemiyor.
Aynen.
Biri diyor ki şöyle olsun, böyle olsun.
Kimisinin tercihi başka, zevkler ayrıdır yani.
Tabii ki şimdi şu elbiselerin hepsine teker teker bakacağız. Hepsinin modeli ayrı.
Yani evet.
Çok güzel, farklı yani.
İşte kimisi biraz sportif gibi bir şey istiyor, kimisi yaşlılara göre istiyor, kimisi yöresel kıyafet istiyor. Onların tercihlerine göre artık yaptık.
Buraya vardık.
Aynen öyle. Zaten bu elbiselerin birçoğu da buraya özgü aslında. Hani e, ben sadece bu bölgede gördüm bu tarz elbise giyen kadınlar. Daha çok başka yerlerde hani iki parça giyerler.
Evet.
İşte altına şalvar giyilir, üstüne işte süveter falan.
Evet.
Burada böyle kadınların hepsi tek parça giyiyorlar.
Tek parça giyiniyor. Evet.
Buranın yöreseli de aynı zamanda.
Aynen öyledir. Evet. Hepsi tek parça giyiniyor. Zaten e, böyle re- iki renkli oldu mu hazır gibi. Hazır mı aldın? Kendi yöresi gibi değil.
Evet.
Öyle oluyor işte.
Şimdi ben de bak tam o konuya gelecektim. Giyiyor musunuz hazır elbise?
Yo, kendimiz dikip gidiyor giyiyoruz. <laughs> Hazır almıyoruz.
Yok yok, hazır da alıyoruz.
Vallahi ben hazır almıyorum.
Yok yok, bazen hazır da alıyoruz.
Bazı o da mı
Sen hazır almadım.
Evet.
lazım? Hı.
Evet, bu iki üç yıldır aslında tam yöneldik elbiselere.
Hı hı.
Ama bazen hazır da giyiyoruz.
Hı.
Ben dikiş öğrendim öğreneli kendime dikiyorum. Ne terziye gittim ne hazır alıyorum.
Evet, çünkü programdan önce söyledi.
He.
E, bu yelek, elbise değil mi?
Evet. Bu yeleği kendim diktim.
Hepsi senin elinden çıkma.
Evet. Evet.
Hazır gibi zaten yani şey dedi ki fabrika ürünü gibi ama hiç elde gibi durmuyor yani.
Evet. Yani işte öyle elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Senin üstündeki,
Evet, ben ben dikmişim.
sen onu da sen diktin, harika, çok güzel.
Evet mi? Evet, biz dikiyoruz.
Buradaki bütün kadınların üstündeki öyle mi acaba?
Evet, komşularımız, evet.
<laughs> Sizin elinizden çıkma mı?
Hı hı.
<laughs>
Değil mi?
Evet.
Komşularımız.
Öyledir, bizim elimizden çıktı.
Çünkü şey diyorsunuz hani modacılar vardır ya böyle konuşurlar işte onu ben giydirdim bunu. Siz de diyorsunuz Tepecik köyünü biz giydiriyoruz.
Valla bizden harici de var.
He.
Harici de var.
Evet, harici de var.
He.
Yani evet.
Bize geleni memnun etmeye çalışıyoruz.
Evet, elimizden geleni biz de memnun etmeye çalışıyoruz.
Bu çevrede komşularınıza
İşte evet.
Evet, evet, aynen bizim köyde yani.
değil mi? Herkese. Hı hı.
Gelenleri yani öyle boş çevirmiyoruz.
He, güzel. Peki bu işe başladığınızda eşleriniz ne dedi size?
İlk önce yapamazsın falan dedi. Çocuklar ufaktır, nasıl yaparsın? Gayret ederim dedim. Gayret ederim, elimden geleni yaparım. Çok şükür üste de çıktık.
Değil mi?
Evet.
Alnının akıyla, değil mi?
Evet.
Senin Neslihan abla?
Yok, Allah'a çok şükür benimki de.
Ee, akraba da o <laughs> olabilir, akrabadan da dolayı olabilir. Ya, sorun çıkarmadı.
Hı.
Allah'a çok şükür yok yani. Evet.
Güvendiler size yani.
Tabii tabii.
Destek oldular, arkanızda durdular.
Evet, evet, eşimiz de yani Allah razı olsun.
Bir dükkan açtım, terzilik dükkanı. Vallahi vızır vızır çalışıyordu. Gelen giden akşama kadar bazen saat on iki, saat bire kadar çalışıyordum.
Çok güzel, harika.
Ramazan ayında saat üçe kadar çalışıyordum. Ama tabii insan oruçluyken sabahleyin kalkamıyor. <laughs> Saat on gibi gidiyorduk, bakkalımızı açıyorduk. E işte or- orası şimdi ev kira, bir de ev uzaklaştı benim e, e, dükkanımdan. E, benim çocuklar ufak olduğu için arada gidip gelmem de oluyordu. E, oradan artık mesafe uzaklaştı, ben bıraktım. E, kendi evimde dikiş yapmaya başladım. E, tabii oradan da taşındık, köye geldik gene. Böyle devam ediyoruz.
Ee, memnun musun peki bu köyde yaşamaktan?
Çok şükür. <laughs> Memnunuz. Bizim köyümüz güzeldir. Kendi doğduğum, büyüdüğüm köydür yani sonuçta. Güzeldir.
Bu köy. Sen Neslihan abla?
Ben de zaten köyü sevmeseydik kalmazdık.
Çünkü şehirde de yaşadın sen.
Gide Evet, evet.
Yani.
Kızıltepe'ye de gidebilirdik. Gitmedik. E, köyümüz nerede doğdun? Köyde.
Orada.
<laughs> Gene köye geldik.
Aynen öyle.
Evet yani tabii tabii köyümüz güzel.
Neredeyse orada olalım. Hı hı.
Şu ara kıştır. Güzel değil, dışarıya çıkamayız ama köyümüz güzel, yeşillikleri var, ağaçlarımız var, doğal yaşıyoruz.
Evet.
Tavuklarımız var, hindilerimiz var.
Oh mis.
Yani <laughs> şey,
Oldukça neşeli, böyle kalabalık bir köy. Güzel yani. Hayat var, hareket var. Biz buraya geldiğimizde aslında dışarıda çekelim dedik ama tabii biraz esiyor hava, soğuk, e, kış olduğu için.
Evet, hava soğuk. Evet. Hı hı.
Ama köyde inanılmaz güzel bir hareket var gerçekten.
Tabii. Köyümüz güzeldir. Gelen bu köyü beğenmiştir. Evet.
Değil mi?
Hatta bazıları köyden olmasa bile gelip yerleşiyorlar.
Burayı böyle sevdikleri için.
Evet, sevdikleri için yerleşiyorlar.
Demek özel bir yer burası. Öyle anlıyoruz. Peki birazcık elbiselerden bahsedelim mi isterseniz?
Edelim.
Şöyle ben biraz göstermek istiyorum. Şimdi bunun aa, ne kadar güzel bir kumaşı var, böyle kendinden deseni var. Mesela bunun modelini kim çıkardı? Nasıl oldu? Yani bu elbisenin bir e, anlatır mısınız? Nasıl ortaya çıktı?
valla bunu ben çıkardım.
He.
Benim kız kardeşim de Kızıltepe'de oturuyor.
Hı hı.
Ee, bir kişinin üzerinde görmüştü. Bana tarif etti. Ee, ben ben de çıkardım yani.
Tarif üzerine direkt.
Evet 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 söyledi, dedi böyle böyle böyledir.
Hı hı.
Sonra ben de mezroyla zaten ölçtüm, yaptım.
Hı hı.
Zaten bu elbise benimdir.
Öyle mi? Seni, se- ö- ö- bu ölçü senin yani.
Evet, bu ölçü benimdir. <laughs> Evet.
Demek sana söylüyorlar öyle şu elbiseyi gördüm, böyle bir modeli vardı, şöyle vardı falan diye.
Oluyor oluyor canım. Tabii öyle olduğu için zaten daha çok müşteri gidip geliyor. E, tabii sen kendinde mesela ben bazen kendi kendime küçük bezleri alıp model yapmaya çalışıyorum. Kendim tasarlamaya çalışıyorum.
Şeyin minyatürünü mü, elbisenin minyatürünü mü yapıyorsun önce?
Küçük bir bez oldum böyle e, kalemle üstten geçmeye çalışıyorum. Sonra kesiyorum.
He.
Diyorum bunda güzel bir model çıkar. Öyle de olabiliyor, yapıyoruz yani. E tabii kimisinin de tarif ettikleri gibi yapıyoruz.
Demek sizin yaratıcılığınıza bırakan da oluyor yani işte bana bir öyle bir elbise dik ki işte kendimi şöyle hissedeyim falan.
Vardır, vardır. Evet. Hı hı. Evet, öyle oluyor. Mesela ben dün Kızıltepe'ye gittim. Altı parçayı getirmişler. Elime koydular. Şimdi kalemle onlara yazıyorum. Böyle böyle model var. Yapar mıyım? Yok diyor, kendine göre artık bizi düşünme, kendine göre. Ölçülerini alıyorum, yazıyorum. Getirdim şimdi iki tane oradan dikmişim burada şu an. Ama daha tabii provaya gitmediler. Diğerini de daha bırakmışım. Daha kesmedim, biçmedim yani. <laughs>
<laughs> Biraz bu işler de öyledir yani.
Öyle sabır istiyor yani.
Ha, bir terzinin peşinde de koşacaksın yani, değil mi?
Öyledir. Öyle.
Terzi dediğin hani öyle.
Evet.
Emek ister. Emek ister mecbur yani. Vaktin olması lazım. Sabrın olması lazım. E, o emeği çıkarmak için yani sabırlı olmak lazım.
Burada senin var mı başka diktiğin Gülistan?
Var.
Evet, Gülistan'ın bu.
Evet. Pembe var.
Şöyle gösterelim. Aa, bu da gayet güzel bir model.
Ha, bir de bu var. Mesela bu var.
He, bu, bu benim çok hoşuma gitti. Şu mu?
Evet, evet bu var.
Bak bu senin tarzın.
He.
Bu böyle fermuarlı, sen öyle şeyleri seviyorsun.
Evet. Bu bu çocuklu anneler için. Hani ço- çabuk emzirme, emzirecekler diye.
Ya görüyor musun? Kadın kadın halinden anlar işte.
Çift fermuar. Evet.
Bak o bunun göstergesi.
Evet.
Şuradan değil mi çocuğu emzirmek için ne kadar güzel düşünülmüş.
Evet. Evet. Yani
Harika. Şu, şu da çok hoşuma gitti.
evet.
Böyle e, bin dokuz yüz ellilerin altmışların şeyi, elbiseleri gibi.
Öyledir. Öyledir. Bir an öyle aklımdan geçti, böyle bir şey yaptım.
Hı hı.
Böyle diktim, beğenildi. Baktım beğenildi. Müşteriler böyle istemeye başladı.
Hı hı.
Şimdi kravatlı fazla sevmediğim için kimisi istiyor kaba kalıyor diye bir modeller bir bunlar değil. Şu an elimizde bunlar var.
Evet ama çok güzel.
<laughs> Değişik değişik modeller.
Çok dikmişiz.
Değil mi?
Tabii tabii çok dikmişiz. E, elimizde bu şu an bunlar var.
Böyle hani Suriyeli modelleri gibi.
Hmm. Onların o, o bölgenin daha mı farklı?
Öyle oluyor. Ya onlarınki ayrı. Bizimki mesela böyle etekler bol duruyor genelde.
Böyle genelde şuradan sonra böyle sizde aşağı düz geliyor böyle kiloş.
He. Evet, evet. Kiloş oluyor, kiloş. He, öyledir.
Ha.
Ama onlarınki farklıdır. Yani onların dardır, böyle düz oturtmalı.
Ne, onların nasıl?
Ama modeller işte buradan artık giriyor.
He, böyle. He.
He.
E tabii yani arada bir sınır var ama yine de benziyor.
Yani e, tabii tabii etek kısmı biraz değişiyor.
Küçük farklılıklar oluyor. Hı hı.
Yani bizimle Suriyeliler tarafındakiler. Başka hepsi hemen hemen aynı modeller önde böyle değiştiriyorlar. Kimisi ben emzir, çocuk emziriyorum diye e, açıp kapama için.
Hı.
Kimisi de düz istiyor. Ben çocuk, he, ben öyleyim, öyle istiyorum yani.
Ya bir, bir sefer bir e, kadın getirmişti, iki buçuk e, metreydi. Dedi bana çıkar mı? Ben dedim bir düşünürüz. Yaptık valla harika bir elbise çıktı. Bu sefer diyor e, az getiriyoruz, elbise daha da güzel oluyor.
<laughs> Normalde terzi kumaşını bol ister.
Ya Sahi, sahiden e, müşteriler öyledir. Çok getirdi mi zaten aynı elbise çıkıyor. Az oldu mu gene aynı elbise. E diyor o zaman kumaşları az getireceğiz zaten. Azsa çoksa siz aynı elbiseyi çıkarıyorsunuz.
Si- O zaman e, siz e, tasarruflu terzilersiniz.
Öyle.
Tabii tabii.
Değil mi?
Evet evet. Bir siyah parçaları da koyuyoruz aslında. E, Gülistan onda kullanmış.
Mesela şu, şu kumaş gibi ama az koymuşum. Mesela bak kolda var. E, yakada var. Normalde bu yakanın tek parça olması lazımdı. Bebek yaka olarak.
Hı hı.
İşte yani kullanıyoruz. Kimisi kollarda oluyor, kemerde oluyor.
Yani başka bir elbiseden artanı diğer bir elbiseye kullanıyorsunuz, değil mi?
Evet, kullanıyoruz. Evet, kullanıyoruz.
Hı, evet.
Yani hem tasarruf yapıyoruz hem de model yapıyoruz onlara.
Evet, evet.
<laughs> Değişik bir şey olsun diye.
Kesinlikle. Ne kadar güzel oluyor gerçekten.
Genellikle siyah kumaşı.
Hı.
Siyah kumaş tercih ediliyor ek parça olarak.
Evet.
Ha,
Evet, ek parça her elbiseye yakışıyor yani siyah.
dur bakalım.
Mesela bunda kullanmışız.
Hem evet bak bunda da var.
Evet.
Başka? Ay şu da bak güzel. Ben bunu da beğendim.
Evet.
O
Bunun
Evet.
Neslihan'ın.
Bu da evet.
şey bir de cepli mepli ne güzel
Bebe yaka.
He.
böyle. He.
Evet.
Zaten diyorlar.
E, <laughs> cebi de.
<laughs>
Değil mi? Evet.
Evet, herkes de cebi istiyor.
He. E artık cep telefonları da var.
Evet. Ce on, evet, ondan dolayı.
Herkes bir şey koyuyor oraya. Hı hı.
Bu da yaka, tek bebe yaka önden.
Hı hı.
Bir, bunun çifti de var.
Yan yaka.
Ama yani gerçekten var ya
Yan yaka oluyor bu.
Evet.
bu şey e, şu elbise hakikaten tasarım yani şu yaka bence çok güzel. Ben hiç böyle bir şey görmedim.
Değişik işte.
Ay çok güzel olmuş. Vallahi ellerinize sağlık.
Bunu da bunu da kardeşim görmüştü.
Ha öyle mi?
Evet. E, sağ olsun yani e, söylüyor, yapıyorum bazen. Bazen ona diyorum valla belki güzel çıkmaz diyor ya abla sen yap.
He.
Ben görmüşüm güzel çıkar. E, valla onun dediğini yapıyoruz bazen. Oluyor güzel, evet güzel modeller çıkıyor.
Oluyor. Ama demek ki sende yetenek var, elin yatkın yapıyorsun işte.
E, evet evet ondan da dolayı bir de söylüyor evet yani evet.
Değil mi? He, anlatıyor. Vallahi çok güzel. Şimdi konuştuk elbiseleri, birazcık da yapmasına da bakalım değil mi? Nasıl bir, bir elinizden bir işler varsa onlardan bize gösterir misiniz birazcık rica etsek? Burada hatta diğer bu işi yapanlar da var.
Kes. Şu an bir tane biçeriz.
Ha, evet bir tane biçelim, bir şeyler dikelim değil mi?
Evet. Hı hı.
Burada ablamız da var. Hadi hep beraber biçme işlemine geçiyoruz.
Tabii.
Tamam başlayalım.
Başlayalım.
Geldik, oturduk yere. <laughs> Ne yapıyoruz? Tabii ki de kumaşımızı kesiyoruz. Ama nasıl kesiyoruz? Önce birazcık dinleyelim Gülistan'dan.
Şu anda kumaşımızı yere serdik.
Hı hı.
Metreyle ölçeceğiz boyunu. Boy ölçüsünü.
Bu, bu ne şimdi bu kumaş?
Bu bu hüpürme. Kumaş, kumaşın adı hüpür.
Kumaşın cinsi höpürme.
Evet.
Hı.
Şimdi bunun e, boy kısmını alıyoruz. Etek boyu.
Bu etek mi olacak?
Evet, şu an bu buraya kadar etek boyu olacak.
Hı. Üstünü ayrı kesiyorsunuz değil mi?
Üstü ayrı aşağıdan çıkacak.
Hı hı.
Kol olacak, böyle üst olacak.
Hı hı.
Sonra dikmek için yapıştıracağız birbirine.
Bütün kumaş bu. Bundan o elbiseyi çıkartacaksınız.
üç metre. Evet, üç metre. üç, üç buçuk yani kişiye göre değişiyor.
Üç, üç buçuk. Hı hı.
Biraz uzun boylu ya da kilolu oldu mu üç buçuk alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Diğer normal kişilerde üç genellikle alınıyor.
Hı hı.
Öyle şu an kesmeye hazırız.
Abla var yanımda. <laughs> Ona da hoş geldin diyelim.
Elbisenin sahibi.
Evet.
Elbise.
Öyle mi?
Evet.
Elbisenin sahibi mi? <laughs> Tamam.
Evet.
Ben Kürtçe bilmediğim için konuşamıyoruz ama e, o da yanımızda. Burada beraber bir şeyler yapacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Mübarek binası. <laughs> Güle güle kullan.
Sağ ol.
Güzel seçmişsin.
Hmm, güzel mi?
Eyvallah.
Kollara başlıyoruz.
Şimdi etek çıktı mı?
Evet.
Eteği çıkardık.
Oradan üste mi çıkacak?
Evet, bu şimdi etek.
Bunlar
He.
Bak böyle.
kiloş.
Bizde diyor kiloş.
Ha, çok güzel.
Bu şimdi etek.
Harika.
Şimdi kollara başlayacağız.
Kol ve üst kısmı buradadır.
Hı hı. Hı hı.
Koltuğa kıflık çekene nazik.
Şimdi ablanın ölçüsünü alıp mı yap- yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Evet.
Ölçüsünü alıp, evet.
Ha, değil mi? Onun kol ölçüsü,
Getir.
Evet.
bel ölçüsü. Ha bak işte hazır yani provayı da gösteriyoruz.
He he.
Evet. <laughs>
<laughs> Bak böyle kıvırarak, değil mi?
Evet. Ee, kollar öyle tam oluyor.
Uyuyor. Ne uzun ne
He, uyuyor.
Evet, ne uzun ne kısa oluyor öyle.
kısa.
Böyle tuttuğu zaman direkt.
Hı hı. Eğildiği için yani kumaş nasıl el düz olsa da aha, bu öyle.
Aha.
Evet.
Sana vereceğim diyor.
Sana vereceğim.
Ay yok kız, sağ
İstiyorsan
He?
olasın, sağ olasın. Yok, teşekkür ederim.
Ama güzelmiş bak, ne kadar böyle cıvıl cıvıl renkli.
Hı hı.
Ben hep burada o dikkatimi çekiyor. Kadınların hepsi cıvıl cıvıl renkler giyiyorlar.
Evet.
Kimse böyle çok azdır.
Fazla sade, fazla sade giyen yok.
He. Ee, evet yani öyle işte gri giyen yok, ne bileyim böyle çok fazla hani siyah var ama çok yok.
Genellikle böyle renkli. Evet. Evet.
Hep böyle renkli renkli giyiyorlar. O da.
Renkli renkli. Öyle bu da köy köy yöresine ait.
Hı hı.
Cıvıl cıvıl.
Evet. Bir elbiseyi kaç günde bitiriyorsunuz?
Ya üstünde otursan bir saat, iki saat dikersin zaten de.
İki, iki saatte diker insan.
İki saatte değil mi?
Evet, evet.
Hı hı.
Evet.
Yani çok modeli eğer şey olmasa.
Hı hı.
M- Ha, baş ağrıtmazsa fazla yani model fazla ağır değilse
Evet.
Hı hı.
çabuk dikiliyor yani.
Hı. Heh, ölçü.
Evet.
Sırttan aldın.
Evet.
İşte bu da güzel bir şey. Kadınlar bir arada. Ee, hani burada <laughs> oturuyor, oradan kesiyor, oradan geliyor, ölçüsünü alıyor. <laughs> Harika. Burada kurduğunuz şey gerçekten çok güzel.
He. Bu da arka kısmı oluyor.
Bu arka kısmıdır.
Sırt.
Önü nasıl yapacaksın?
Normalde e, terziler kalıp, yani böyle elbise kullananlar kalıp kullanırlar.
Biz he.
Kol için, işte şey için.
Biz pratik pratik he biz pratik yani biz yo hani kalıp biraz uzun oluyor.
Yok. Siz tık zırt vırt <laughs> oradan oraya, buradan buraya.
E, zaman alıyor kalıp eğer serdiğin zaman toplu iğneyi yapıştırdığın zaman biz pratik gid- gidiyoruz.
Evet. Evet. Hı.
Metreyle ölçüp kesiyoruz. Ya da böyle karışla.
Kalıptan daha daha güzel çıkıyor.
Hı hı.
Daha güzel çıkar.
Metreyle ölçtüğümüz için
Evet.
Hı hı.
metreyle ölçüyoruz.
Değil mi?
Evet. Ama
Ama
Ama geç.
elimiz artık alışmış
tabii
He,
kesime.
tabii.
geç oluyor.
Hı hı.
Şimdi el alışkanlığından dolayı gördüğün gibi zıt bıt böyle kesiliyor.
Hatta, hatta makas bile değil, direkt elle yani.
Evet. <laughs> Ama her kumaş da böyle gitmiyor. Mesela şu kadife dediğim, şifon dediğimiz o gitmiyor.
E tabii, değil mi? Mecbur makasla.
Mesela bu gitmiyor.
Tabii, doğru.
E, yani parçaya göre o da değişiyor.
Hı hı.
Öyledir.
Bitti mi?
Bitti. Biçmesi bitti.
Tamam. Biçmeyi bitirdik. Şimdi birazcık dikeceğiz. Hadi bakalım.
Efendim, elbisenin eteğini diktik, kolunu diktik. Modelimiz burada. Güzel mi abla? Hoş mudur?
Ee, çok çok güzel. Evet.
Ya çok güzel oldu.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederiz.
Gerçekten ellerinize sağlık. Vallahi çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Size de böyle küçük bir parça göstermiş olduk. Biz de efendim programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok keyifli vakit geçirdik burada. Çok sağ olsunlar. Tepecik Köyü kadınları bizi çok güzel ağırladılar. Hepsine teker teker çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir programdı. Umarız siz de keyif almışsınızdır, keyifle izlemişsinizdir. Biz bugün buraya güle güle diyoruz. Sizinle de haftaya yeniden başka bir programda görüşeceğiz diyoruz. Şimdilik hoşça kalın. <laughs>